13 Nisan Pazartesi günü ilk EBA canlı dersleri başlıyor. Bu dersleri de müdürlerin öğretmenlere atıyor olması lazım. Peki müdürlerin ne yapması lazım? Bu video onlar için. Görüşmek üzere. Evet sayın hocalarım, sevgili müdürlerimiz, ne yapmamız lazım? Birçok müdürümüzden telefon geldi. Bu açıklama videosunu hızlıca çekmek istedim. Şu anda 12 Nisan saat 23.49. Sevgili hocalarım, birinci olarak size şu bölümün tanımlanmış olması lazım. EBA canlı dersler sekmesi. Sol tarafta 3. sekme. Lakin ilçelere, okullara gelen yazılarda şöyle belirtiyor. Mersin'de, İzmir'de, Ankara'da ve İstanbul'da pilot uygulama başlıyor. Diğer şehirdeki öğretmenlerimiz paniklemesin. Canlı derslerde ne yapmamız lazım? Canlı dersler sekmesine girdim. Buraya girdikten sonra canlı ders oluştur diye bir sekmemiz daha var. Canlı ders oluştur dedim. Bana canlı dersin başlığını soruyor. Canlı dersin başlığını giriyorum. Hangi gün olacak diye bir açıklama daha var. Hocalarım şunu belirteyim. İstediğiniz kadar öğretmene istediğiniz kadar ders atayamıyorsunuz. Deneme pilot olduğu için yoğunluğu azaltmak için şu an için sistem şunu yapıyor. Belli günlere, belli saatlere, belli öğretmenlere ders atamanıza izin veriyor. Mesela yarın 13 Nisan için listeye baktığım zaman sadece bir tane ders ataması var. Dolayısıyla siz gün içerisinde 8-10 tane öğretmeninize 8-10 farklı saatte ders atayamıyorsunuz. Pilot süreç geçinceye kadar. Burada örnek veriyorum 15 Nisan ve bu saat için bir ders atadığımızı varsayalım. Açıklama kısmına gene deneme yazıyorum. Bir alttaki menüde diyor ki canlı dersimizin konusu ve öğrencinin seçimi menüsü buradan yapılıyormuş. Hangi sınıflar olacak? Konuşmuştuk hocalarım, 8. ve 12. sınıflar için bu uygulama yapılıyor. Ben ortaokulda çalıştığım için 8. sınıf bana gözüküyor. Devamında ünitelerden ve derslerden hangisini istersek onu seçiyoruz. Aynı şekilde ünitelerimiz devam ediyor. Doğru üniteyi seçtik. Konuyu da öğretmenlerden aldığımız ya da sistemde olan konuları belirledikten sonra şube seçiminde sıra. Seçimimiz 8A olsun. Evet, öğrencilerimizin isimleri aşağı tarafta listelenecek. Hangi öğretmene bu dersi atamak istiyoruz? Buradan onu seçiyoruz. Devamında da işin büyük bir kısmını hallettik aslında. Canlı dersi gönder diyoruz. Bu gönderiyi yaptıktan sonra ne oluyor? Öğretmenlerimize ve öğrencilerimizin bildirim alanlarına bildirim geliyor ve dersi üstlenen öğretmen ve öğrenciler buradan bu uyarıyı aldıktan sonra saat bilgisiyle birlikte o gün o saatte o ders için ekranın başında olması lazım. Sevgili müdürlerim, dediğim gibi sol tarafta canlı dersler sekmesi sizde yoksa yapabileceğiniz bir şey yok. Ama şu saatler itibariyle güncellemeler hızlıca yapılıyor. Bakanlık durmadan çalışıyor. Aynı öğretmenleri gibi. Sekme yoksa gecenin ilerleyen saatlerine doğru lütfen bekleyin. Büyük ihtimal bu sekme sizlerde de gözükecek. Evet, beni takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Öğretmenlerin, idarecilerin ve öğrencilerin neler yapacağıyla ilgili olarak videolarımız kanalda mevcut. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.